Bir resmi kıyafet ya da resmiye yakın tarzda giyinmelisin ama abartılı göze çarpan parlak kıyafetlerden kaçınarak giyinmelisin. Ki temiz, düzenli ve tıraşlı olmalısın. üç Soğukkanlı, kendinizden emin ve sakin olmalısın. dört Seni sözlüde ters cevaplarla sıkıştırabilirler. Ya da zarflarla oyuna gelme. Öfkeni kendini kontrol etmelisiniz. beş İçeri girmen için zil çaldığında içerideki aday çıkmadan girmemelisin. altı Sıra sana geldi, içeri girdin ve senin için yerde işaretli olan yerde duracaksın. Tüm komisyonu gözünle süz, göz teması kur ve baş selamı ver. İyi günler, selamun aleyküm, merhaba gibi seslenişleri kullanma. yedi Yüksek ihtimalle onlar ilk girişte kendini tanıtmana izin verecek. Diyelim ki direkt sorular sormaya başladılar, sakin kal ve dinleyerek cevapla. Onlar konuşurken aynı anda cevaplama. sekiz Ad soyad, doğum yılın, kimle nerede yaşadığın, mesleğin, anne babanın uğraşı. Örnek, Sezgin Çağlarsu, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Ailemle beraber yaşıyorum, annem ev hanımı, babam emekli, iki erkek iki kız kardeşim var. Komisyon mutlaka araya girecek, ortamı muhabbet havasına sokacaklar. Unutma, bu senin heyecanını azaltmak için. dokuz Özel sorular sorabilirler. Her ayrıntıyı anlatma, unutma o senin özelin, adam seni deniyor, devlet sırrını nasıl saklayacak bu der. on Soru kartı çekeceksin. Soruyu isterlerse yüksek sesle oku, istemezse gözünle oku ve müsaade isteyerek cevapla. on bir Soru kartında soru üstünde soru numarası olacak, onu dikkat ölçmek için sorabilirler. Dikkatli ol. on iki Soru hakkında hiçbir fikrin yoksa yorum yapma. Bilmiyorum da deme, şu an için hatırlayamadım efendim de. Onlar sana farklı sorular soracaklardır. on üç Tüm sözlü esnasında göz temasını mutlaka hepsiyle kur. Yerinde sallanma, el ovuşturma, başka yere bakma, ileri geri gitme, unutma seni sol en sonda bir psikolog izliyor. on dört Çok ciddi ya da çok samimi olma. Komiserim, müdürüm, komutanım yok. Efendim diyeceksin ama sürekli olmamak kaydıyla.
on beş Gündemi, ülkenin sorunlarını, yasalarını, kabineni, ilkelerini, kurtuluş mücadeleni bilmen artına olacaktır. on altı Çıkabilirsin dediler. Hemen arkanı dönüp çıkmıyorsun. Önce üç dört adım yüzün komisyona dönük şekilde geriye yürü, sonra baş selamını verip dön ve çık.